Erzurum'da bir saldırgan iddiaya göre komşusunu bacağından vurdu. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi evine gitti. Polisler gözaltı için geldiğinde de yine çok rahattı. Vurduğu komşusunu tanımadığını söyledi. Alakam yok, talihsizlik olmuş dedi.
Yaralı şahsı tanıyor musun? Kim o?
Bilmiyorum abi kimmiş?
Komşusuna ateş açıp bu hale getirdi. Sonra da tanımıyorum, alakam yok dedi.
Yok abi ben bir şeyle alakam yok. Talihsizlik işte böyle bir şey olmuş.
Erzurum'da yaşandı ilginç olay. İddiaya göre bu şüpheli kavga ettiği komşusunu bacağından vurdu. Bir de üstüne darbetti. Ayağından ve başından yaralanan genç hastaneye kaldırılırken saldırgan da evine geçti. Polisler kapıya geldiğinde ise çok rahattı.
Yok abi ben bir şeyle alakam yok. Talihsizlik işte böyle bir şey olmuş. Ben ne işim var siz de anlayın.
Saldırıyla alakam yok dedi. Kendini böyle savundu.
Evde oturuyordum vallahi dediler polis şu an hemen geldim açtım zaten. Suçlu adam böyle mi olur?
Sen yapmadın mı yani?
Yok abi yok ben yapmadım. Suçsuzum.
Yaraladığı komşusunu tanımadığını öne sürdü.
Yaralı şahsı tanıyor musun? Kim o?
Bilmiyorum abi kimmiş?
Ekipler şüpheliyi gözaltına alırken olay yerinde de silah bulundu. Saldırganın komşusunu uyuşturucu ticareti yaptığı iddiasıyla vurduğu öne sürülüyor. Soruşturma ise sürüyor.